Evet, bu dersimizde köklü sayılarla ilgili karma sorularımıza devam edeceğiz. İlk sorumuz karekök içerisinde x kare artı iki eksi yine karekök içerisinde x kare eksi iki eşittir dört olduğuna göre kök içerisinde x kare artı iki artı kök içerisinde x kare eksi iki ifadesinin değeri kaçtır diyor. Yani farkını vermiş, toplamı kaçtır diye soruyor. Sorumuzun ekran görüntüsünü alalım. Şimdi x kare artı ikinin karekökü artı x kare eksi ikinin karekökü ifadesine a diyelim. X kare artı ikinin karekökü eksi x kare eksi ikinin karekökü eşittir dört ve aynısının toplamı da a olsun. İfadelerimizi alt alta taraf tarafa çarpalım. Dikkat edecek olursanız bir e, birinci ifademiz iki terim farkı, ikinci ifademiz de aynı iki terimin toplamı. Yani bu iki kare farkı özdeşliğini bize e, sağlayacak. Yani birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi olacak çarpımda. dört ile de a'nın çarpımı dört a'dır. Tabii e, kareköklü bir ifadenin tekrar karesini aldığımız zaman karekök ortadan kalkacak. X kare artı iki birinci parantezimiz, ikinci parantezimizde x kare eksi iki olacaktır. Arada fark var. Eksiyi açtığım zaman soldakini aynen yazıyorum. Eksiyi açınca eksi x kare artı ikiye dönüştü. X kareler sadeleşti. iki, iki daha dört. O zaman dört a dörde eşitse a da bire eşit olacaktır. Peki a'yı sorunun başında bizden istenen olarak belirlemiştim. O halde bizden istenen bir olarak bulunacaktır. Evet, ekran görüntüsünü alalım. İlk sorumuzda karekök içerisinde x eksi üç artı karekök x eşittir dokuz olduğuna göre karekök içerisinde x eksi üç eksi x ifadesinin değeri kaçtır diye soruyor. Yine örneğimizde olduğu gibi çözmeye çalışalım. Kök içerisinde x eksi üç artı kök içerisinde x eşittir dokuz ve buradaki bizden istenen kök içerisinde x eksi üç eksi kök içerisinde x eşittir. Buna a diyelim. A'yı bulursak sonuca ulaşacağız. Eşitliklerin her iki tarafını taraf tarafa çarpalım. Birinci taraf kök içerisinde x eksi üçün karesi eksi kök x'in karesi olacak. Diğer taraf ise dokuz ile a'nın çarpımı dokuz a olacaktır.
Karesi kareköklü ifadeyi götürecek. Dolayısıyla x eksi üç burada, eksi burada da x kalacaktır. Eşittir dokuz a. Dikkat edecek olursanız x eksi üç eksi x eşittir dokuz a'da. Eksi x ile artı x gitti. Eksi üç burada kaldı. dokuz a öbür tarafta. O zaman a eşittir eksi üç bölü dokuz. Buradan a eşittir. Sadeleştirirsek eksi bir bölü üç olarak bulunacaktır. Bizden istenen kök x eksi üç eksi kök x eksi bir bölü üçe eşit olacaktır. Evet, alalım bu sorumuzun da yine ekran görüntüsünü. Gelelim ikinci sorumuza. Karekök içerisinde x artı beş artı karekök içerisinde x eksi üç eşittir a olduğuna göre karekök içerisinde x artı beş eksi karekök içerisinde x eksi üç ifadesinin a türünden değerini soruyor. Ha, bu sefer bunu a olarak e, vermiş. Ben de buna b diyeyim mesela. B'yi a cinsinden bulmaya çalışayım. Yine yapacağımız işlem aynı olacak. Kök içerisinde x artı beş artı kök içerisinde x eksi üç eşittir a idi. Kök içerisinde x artı beş eksi kök içerisinde x eksi üç. Buna da biz b demiştik. Bu ifadelerimizi taraf tarafa çarpacak olursak. Sol taraf kök içerisinde x artı beşin karekökünün karesi eksi yine kök içerisinde x eksi üçün karekökünün karesi eşittir a çarpı b olacaktır. Soldaki ifadeleri kareköklü ifadelerin karesini aldığımızda burası x artı beş eksi buradaki ifademizde x eksi üç diye çıkacaktır. Bu yine a çarpı b. Eksiyi parantezin içine açacak olursak eksi x artı üç eşittir a çarpı b. Yine burada x'lerin gittiğini göreceksiniz. beş ile üçü topladım, sekiz eşittir a çarpı b. Benden b'nin a türünden eşiti isteniyordu. sekiz eşittir a çarpı b. Yani a çarpı b sekize eşitse o zaman b eşittir a öbür tarafa bölü olarak geçecektir. B eşittir sekiz bölü a olarak bulunacaktır. Evet, e, sorumuzun yanıtını alıyoruz. Üçüncü sorumuzda a kök yedi eksi kök beş bölü kök beş eksi kök üç olduğuna göre kök yedi artı kök beş bölü kök beş artı kök üç sayısının a türünden eşitini bulunuz diyor.
Şimdi bu ifade A, buna da B diyelim. O zaman A eşittir kök yedi eksi kök beş bölü kök beş eksi kök üç. Buna da B dediğimiz için bu ifademizde kök yedi artı kök beş bölü kök beş artı kök üç. Dikkat edecek olursanız üst taraftaki eksili, alt taraftakiler de artılı. Ee, bunları yine taraf tarafa çarpacak olursak iki kare farkı özdeşliğinden işimiz kolaylaşacaktır. A ile B'nin çarpımı A çarpı B eşittir. Soldaki, sağdaki ifadeleri aynen çarpıyorum. O zaman bakın şöyle olacak. Kök yedi eksi kök beş çarpı bunu çarptığımda kök yedi artı kök beş olacak. Paydalar ise kendi aralarında çarpıldığında kök beş eksi kök üç çarpı kök beş artı kök üç olacaktır. Şimdi A çarpı B. İki kare farkı, yani iki terimin farkıyla toplamının çarpımında birinci terimin karesi kök yedinin karesi eksi kök beşin karesi olacak burası. Paydamız ise yine aynı birinci terimin karesi eksi ikinci terimin karesi. Bu da böyle olacak. O halde A çarpı B eşittir. Kök yedinin karesi yedi eksi kök beşin karesi beş bölü kök beşin karesi beş eksi kök üçün karesi üç. Peki buradan artık sonuca ulaşabiliyoruz. yediden beş çıktı, iki kaldı. beşten üç çıktı, iki kaldı. O halde A çarpı B ifadesi iki bölü ikiden bir olarak bulunacaktır. Ha, bizden A türünden eşitini istiyordu. Pardon, B'nin A türünden eşitini istiyordu. O zaman tabii ki bulalım. B eşittir bir bölü A olarak bulunacaktır. Yani asıl bizden istenen bu. Şu arada bulduğumuz bir değer oldu. Bunu iptal edelim şöyle. Evet. Asıl bizden istenen şuradaki B eşittir bir bölü A değeri bulunmuş oldu. Evet, ekran görüntümüzü alalım. Şimdi e, gelelim dersimizin son sorusuna, e, hatta köklü sayılarla ilgili son örneğimize. E, köklü sayılarla ilgili bu örnekten sonra konumuz, ünitemiz bitmiş olacak. Bundan sonra oran, orantı ve problemler e, konusuna, ünitesine başlayacağız. Bunlarla ilgili sorular çözmeye devam edeceğiz. Evet, gelelim son sorumuza.
Kök e, A sayısı kök iki artı bir bölü kök üç eksi bir olduğuna göre kök üç artı bir bölü kök iki eksi bir sayısının A türünden eşitini bulunuz. İpucu diyor ki istenilen ifadeye bir harf verip taraf tarafa bölünüz. Ha. Şimdi daha önceden de gene harf veriyorduk. Bu sefer taraf tarafa bölme işlemi yapacağız. Daha önceden çarpma işlemi yapmıştık. Bölme işlemi ama e, şöyle bakıyorum yine e, ifademiz şu A sayısı, şuradaki ifademiz de B olsun. Tamam, bakalım e, nasıl düzenleyeceğiz? İpucumuz bizi sonuca götürecek mi? Ona bir bakalım. Burası kök iki artı bir bölü kök üç eksi bir. Ee, B sayısı da dikkat ederseniz kök üç artı bir bölü kök iki eksi bir. Ha, şimdi taraf tarafa çarparsak bakın bununla bu denk geliyor. Bununla bu denk geliyor. O zaman ben bunları denk getirebilmek için e, üstteki ifadeyi alttaki ifadeye bölersem aynen dediği gibi e, taraf tarafa bölmüş olalım. Şöyle yapalım, taraf tarafa bölelim. O zaman A bölü B eşittir. Üst tarafta şu ana kesir çizgimiz kök iki artı bir bölü kök üç eksi bir var. Alt tarafta da kök üç artı bir bölü kök iki eksi bir var. E, kesirli rasyonel ifadelerde bölme işlemi yapılırken payda ters çevrilip payla çarpılıyordu. O zaman öyle düzenleyelim. Birinciyi aynen yazalım pay kısmını. Kök iki artı bir bölü kök üç eksi bir çarpı diyorum. Şimdi alt taraf ters çevrilerek yukarı çıkacak. Dolayısıyla bu pay olacak, bu payda olacak. Kök iki eksi bir bölü kök üç artı bir. Evet, şimdi buradan devam edeyim isterseniz. Kök iki artı bir ile kök iki eksi birin çarpımı ne olacaktır? iki eksi bir olacaktır. Yani kök ikinin karesi eksi birin karesi. Aşağısı da kök üçün karesi üç, eksi birin karesi de bir olacaktır ki bakın ikiden bir çıktı bir, üçten bir çıktı iki. O halde A bölü B ifadesi bir bölü iki eşit oldu. Benden B'nin A türünden eşiti isteniyordu. O zaman içler dışlar çarpımı yaparsam B eşittir iki A olarak bulunacaktır. Bizden istenen B'nin yani kök üç artı bir bölü kök iki eksi birin A türünden, A türünden eşiti iki A olarak bulunacaktır. Evet çocuklar, köklü sayılar konumuzu bitirmiş olduk böylece. Bunlarla ilgili farklı tipte sorular çözdük. En son karma sorular da çözmüş olduk. Bundan sonra söylediğim gibi oran orantı konusuna geçiş yapacağız. Yine bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.